Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanaviçe işlerken isim yazabilmek veya yazı yazabilmek amacıyla kullanacağımız alfabeyi A'dan Z'ye işlemeye devam ediyoruz. İster havlu üzerine ister panoda farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. Şimdi bugün sırada M harfimiz var arkadaşlar. M harfinin başlangıcı için eğer ismin veya kelimenin başında yazıyorsak istediğimiz yerden başlıyoruz. Ancak ortada kullanacaksak bir önceki harfin bitim yerinden, bitim yeri hizasından şöyle şu şekilde yukarı doğru çıkıyorum ve en üst sıradan sağ tarafa doğru iki tane boş kare bırakacağım. 1, 2. İkinci boş karenin de sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum. Hemen ipimin tam çapraz deliğine batıp altından çıkıyorum. İlk çarpımı başlatıyorum. İkinci çarpımızı yapalım. Aynı şekilde ipimin tam çaprazına batıp hemen altından çıktım. Üçüncü çarpımı yaptım. Ve son olarak dördüncü çarpım. Tamamlayalım bu dört çarpıyı. Aynı şekilde ipimin çapraz deliğine battım. Bu sefer sol taraftaki çaprazına battım ve hemen altındaki delikten çıktım. Dördüncüsüne geldiğimde son çarpıyı tamamlamak için batıyorum. Çıkarken bu ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki boş delikten çıktım. Buraya 3 tane çarpı yapalım şimdi. Tamamlayalım bu 3 çarpıyı. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıyorum ve düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten iğnemi çıkardım. Şimdi bir tane çarpı yapmak için tam ipimin çaprazına batıyorum. Çıkarken de sağ alt çaprazından iğnemi çıkaracağım. Şu şekilde.
Sonra buraya iki tane çarpı yapacağım. Birinci çarpım, ikinci çarpı. Tamamlayarak geri dönelim. İkincisini tamamlamak için batıp böyle sol aşağı doğru çaprazımdan iğnemi çıkardım. Buradaki tekli çarpımı tamamlamak için batıp düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten iğnemi çıkardım. Şimdi aynı işlemi tekrar edelim. Bir tane çarpı yapmak için batıp tam sağ çaprazdan aşağı doğru iğnemizi çıkardık. İki tane çarpı yapıyoruz. Şimdi geriye dönüp tamamlıyorum aynı şekilde. Ve yine aynı şekilde bir alt sıraya indim. Şimdi üçüncü kez aynı işlemi tekrar edelim. Bir çarpı yapıp bir kare atlıyoruz. İki çarpı yapıyoruz. Ve aşağı inerken düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten çıktım. Şimdi tekrar bir çarpı yapmak için batıyorum. Bu sefer tam böyle çaprazımdaki delikten değil de battığım yerden sonra bir iki tane boş kare saydım. İkinci boş karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkarıyorum şu şekilde. Buradaki iki çarpının tam ortasına denk geliyor. Bir, iki tane de çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum. Tekrar geri geldim. Bu tekli çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Şimdi aynı işlemi iki kere tekrar edelim. Bir çarpı yapmak için batıp iki kare boşluk bırakıyorum. Sonra iki çarpı yapıyorum.
Düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Üçüncü kez aynı işlemi tekrar ediyorum. İki tane boş kare bıraktım ve iki çarpı. Düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Şimdi bir çarpı yapmak için batıp battığım yerden sonra 3 tane boş kare sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü boş karenin sağ alt deliğinden iğnemi çıkardım. Şimdi 3 tane çarpı yapalım. 1, 2 ve 3. Tamamlayalım. Çapraz geri geldim. Buradaki tekli çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde hemen altımdaki boş delikten çıktım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir çarpı yapmak için battım. 3 tane boş kare bırakıyorum şimdi arada. Üçüncü boş karenin sağ alt deliğinden çıktım. Buraya 3 tane çarpı. Bakın burada 1, 2, 3 boş kare, 3 tane çarpı yapıyoruz. Geri geldim. Buradaki tekli çarpıyı tamamlayıp düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Şimdi bu sefer bir çarpı yapmak için batıp arada 4 tane boş kare bırakıyorum ve yan tarafa geçiyorum. Buradaki 3 tane çarpının tam ortasına gelecek şekilde bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp geri dönüyorum. Buradaki tekli çarpımı tamamlamak için batıyorum. Bu sefer düz bir şekilde hemen altındaki delikten değil de bunun solundaki ilk delikten iğnemi çıkarıyorum. Buraya 3 tane çarpı yapalım şimdi. 1, 2 Üçüncüyü yapmak için batalım ve karşıdaki bir tek çarpı var ya, onun hemen altına gelelim. Çapraz bir şekilde bir tane çarpı tamamlayalım. Geri dönelim. Son üçüncü çarpıyı tamamlıyorum. İğnem havlunun altından çıkardım. Şimdi benim iğnemi şuraya getirmem gerekiyor arkadaşlar. Burada iki tane çarpı var ya kırmızı. Bu üçlü çarpının üzerindeki. Hemen onun yanına bir tane boş kare bırakacağım. Bu ikinci boş kareyi doldurmam gerekiyor. Şuradan iğnemi çıkaracağım. Yani bu ilk boş karenin sağ alt deliği oluyor burası. Şuradan iğnemi çıkarmam gerekiyor. İşaretimi koydum. Şöyle arka tarafımı çevirdim. Benim gelmem gereken yer burası. Direkt buraya batıp gelmiyorum. Hem arkada kötü bir görüntü olmasın diye, hem de sağlam olmaz o şekilde. Şöyle iğnemi bir kere geçirdim. Yukarı doğru çıkıyorum. Kırmızı iplerimin altından ikinci kez aldım. Tam hizasına geldim bu boş deliğin. Buradan yine kırmızı ipimin altından geçtim. Şimdi buradaki ipimin altından geçiyorum. Sonra işaretlediğim noktadan çıktım. Bu şekilde. Şimdi döndüm ön tarafa. Buraya bir tane çarpı yapacağım. İpimin tam çaprazına batıp hemen altındaki delikten çıkıyorum. Şimdi bu çarpıyı tamamlamak için batıyorum. İğnemi çıkaracağım yer battığım yerin tam sağ üst çaprazı. Şu şekilde. İğnemi çıkardım. Hemen buraya tam sağ alt çaprazına batıp üzerinden çıkarak bir tane çarpı yapıyorum. Bu çarpıyı tamamlayıp düz bir şekilde hemen üstündeki boş delikten çıktım.
Üst sıraya geçtim. Buraya da bir tane çarpı yapacağım. Son yaptığım tekli çarpının üzerine gelecek şekilde. Şimdi bu çarpıyı tamamlamak için batıyorum ve ipimin bulunduğu deliğin hemen üzerindeki boş delikten çapraz iğnemi çıkarıyorum. Sağ alt çaprazına batıp hemen üzerinden çıktım. Bir tane çarpı yaptım. Tamamlayıp düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Yine bir tane çarpı yapıyorum buraya. Tam üzerine gelecek şekilde bir üst sıraya çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Ve bu çarpıyı tamamlamak için batıp bu ipimin bulunduğu deliğin hemen üzerindeki boş delikten iğnemi çıkarıyorum. Şimdi ipimin tam sağ çaprazına batıp hemen altından çıktım. Bir tane çarpı yaptım. Yanına ikincisini yapıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Ve tam sağ üst çaprazına batarak aynı şekilde dördüncüsünü yaptım. Geriye dönüp tamamlıyorum. Şimdi artık aşağı doğru ineceğim. Düz bir şekilde bir alt sıraya indim. Buradaki çarpının bir ucundan çıkmış oldum. 3 tane çarpı yapacağım şimdi. 1 2 ve 3. Tamamlayalım. İğnemizi bir alt sıraya inerken ipimizin bulunduğu deliğin altındaki boş delikten çıkaralım. Şimdi iki tane çarpı yapacağız buraya. Düz bir şekilde hemen altımızdaki boş delikten çıkıyoruz. Yine iki tane çarpı yapalım. 1 2. Tamamlayalım. Düz bir şekilde hemen altımızdaki boş delikten çıkalım. Şimdi bu ikişerli çarpıdan iki sıra yapmış oldum. Devam edeceğim. Toplamda 9 tane olacak şekilde ilerleyeceğim. 2 tane yaptım. 7 sıra daha bu ikişerli çarpıdan yapmam gerekiyor. Devam ediyorum ben. Düz bir şekilde hemen altımdaki boş deliği geçip bir alt sıraya iniyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Son iki sıram kaldı. İki sıra daha bu şekilde ikişerli çarpıdan yapacağım. 9'a tamamlayacağım. Evet. Şimdi 9 sıra bu ikişerli çarpılarımdan yaptım. Bir alt sıraya geçerken bu sefer düz değil, solumdaki delikten iğnemi çıkarıyorum. 4 tane çarpı yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Tamamlayalım.
İğnemizi çıkarabiliriz. M harfimizin de yapılışı bu şekilde. Şöyle arka taraf görüntümüzü de bakacağız. Şöyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli işlemeler diliyorum. Farklı bir motifle diğer harflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.